Akşamlar. Bugün coinlerden bahsedeceğiz. Coin piyasasıyla ilgili birazcık konuşacağız. Önce S P K'nın yayınlanmasını zorunlu kıldırdığı bildiriyi ekranda tutalım. Burada paylaşılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bizler yatırım danışmanları değiliz. Burada kendi düşünce ve fikirlerimizi beyan ediyoruz. Sizler kendi düşüncelerinize ve fikirlerinize göre bunları yorumlayıp doğruluklarını düşünebilirsiniz. Kendi tezlerinizi oluşturabilirsiniz. Doğru sentezler yaratabilirsiniz. Bunlar beyin fırtınası için yapılmış sunumlardır. Uzunca süredir bizler coin piyasasından çekildik kenara, uzaktan izliyoruz. Çünkü coinlere inancımız vardı fakat piyasada çok çok yoğun bir şekilde, sanki planlı bir şekilde coinlere karşı yoğun bir bombardıman vardı ve yönünün aşağı inmesi isteniyordu. Bitcoin'e ilk başta bunlar yapıldı. Çünkü Bitcoin baba coin olduğu için Bitcoin düştüğü zaman hepsinin düşeceği bilindiği için Bitcoin'e yüklenildi. Bunlardan yani bunun ilk yapanlardan biri de Elon Musk'tı. Bitcoin'i düşüreceğinin sinyallerini vermişti zaten. Ve Bitcoin düşmeye başlayınca diğer coinler de peşinden patır patır düşmeye başladı. Bu süreçte Bitcoin'lere ya da coin'lere inansak da e, kenara çekilmek zorundaydık. Çünkü e, piyasaya karşı duramazsınız. Piyasa kar satışı yapmak istiyordu. Biz de e, biz de satı, sattık, kenarda izledik, bekledik. Uzunca süredir izliyorduk ve içimizden almak gelmiyordu. Ama bu süreçte baktık son bir haftadır hacimlerde ciddi artışlar var ve e, yukarı yönlü hareketler sertleşmeye başladı. Özellikle Bitcoin e, nazarında iki gün, üç gün önce e, Bitcoin üç yüz bin T L üzerinde çok sert bir hareket yaptı. E, çok sert ve hacimli bir hareket yaptı. Bu tabii cesaret verici, vericiydi bizler için. E, bizler de kademeli olarak e, ufak ufak coinlere girmiş durum, durumdayız. Sonuçta bunlar geleceğin teknolojisi ve e, geleceğin teknolojisi her zaman iyi para edeceği kanaatindeyiz. Tabii bunları yatırım yaparken paramızın hepsiyle yatırım yapmadan temkinli davranmamız gerekiyor. Çünkü aşağı bastıkları zaman basabilirler de. Çok sert oluyor bu basışlar, aşağı basmalar. Elimizde mermilerimiz hazırda bulunması gerekiyor ki Az zararla çıkma şansı yaratabilsin bize ya da zararsız çıkma şansımız olabilsin e, bu durumda. Çünkü her durumu düşünmek zorundayız. Yoksa e, para kolay kazanılan bir şey değil ama çok kolay kaybedilen bir şey. Bu yüzden iyi hesaplar yapmak zorundayız. E, şimdi bir bakalım e, bugün hacimler nasıl olmuş e, coin e, piyasasında. Hmm. Evet, Paribu'ya baktığımız zaman şu an saat üç gece. Evet, Bitcoin'de hacim gene yüksek. Gene üç yüz otuz beş bin yeni bir zirveye doğru gidiyor Bitcoin şu an. Bakalım grafiğe. Evet, sürekli tırmanış şeklinde altı saatlik grafiğine bakalım. Evet, yeni bir zirveyi zorluyor. üç yüz otuz beş bini görmüş şu an. Dün üç yüz kırk üç binden döndü. Şu an üç yüz otuz beş bini zorluyor ve e, alımda destek e, var gözüküyor şurada. E, Yani şimdi altı saatlik grafiğe baktığımız zaman yön yukarı. yirmi dört saatlik grafiğe bakalım, yön yukarı. yedi günlük grafiğe bakalım, yön yukarı. bir aylık grafiğe bakalım, yön yukarı, yukarı kırmış burada zaten. Şu çizgiye baktığımız zaman yukarı kırmış. Burada da yön yukarı. Ee, bir aylık dedik. üç aylığa bakalım peki. üç aylıkta şimdi şöyle baktığımız zaman ee, şuraların hepsini kırmış, geçmiş. Bir şu zirve kalmış. Ee, burada yakında geçecek gibi gözüküyor. Burayı da geçtikten sonra artık fincanımız oluşmaya başlıyor. Yani Bitcoin'in e, canlanması bize hep umut veriyor. Buranın üç yüz T L altına düşmemesi bizim için hep umut vericidir. Yukarı yönlü bir hareket olarak algılıyoruz. Evet, BitTorrent hacimde birinci sıraya geçmiş. Doge düşmüş ama Doge'da da yeşillenme var şu an. Benim favori coinlerimden birisi Ethereum. Ethereum'a bakalım. Hmm, evet. Şurada bir satış var. on sekiz lot. Bakalım on dokuz bin altı yüz otuz burayı geçebilecek mi? Şimdi şöyle bakalım sırasıyla altı saatlik duruma bakalım. Ee, şöyle baktığımız zaman yön yukarı. yirmi dört saatlik duruma bakalım.
Şöyle çizdiğimiz zaman burada da yön yukarı. yedi günlük duruma bakalım. Yine burada da aynı şekilde yön yukarı. Bir aylık duruma bakalım. Bir aylık durum. Evet. Bir aylıkta şöyle çizdiğimiz zaman hmm, aslında yön yukarı gitmiş burada da. Yani şurada bir düzeltme var şuradan. Ama çıkış eğilimi devam ediyor. Burada on sekiz binmiş. Şu an kaçtayız? on dokuz bin beş yüz elli T L'deyiz. Yani aylıkta da yukarı bir fiyattayız. üç aylığa bakalım. üç aylıkta da aynı Bitcoin'e benzer bir tablo karşımıza çıkıyor. Yani şu şurayı geçmişiz ama şu bölgeye geçmemiz gerekiyor. Fincan kulpu tamamlayabilmemiz için. Ee, şu an tırmanış döneminde gibi gözüküyor Ethereum'da. altı aylığa baktığımız zaman işte burada da yine sıçrama gözüküyor. Yani şurası bu seviyelerde şu an, ama şu seviyeleri yakalamamız gerekiyor. Pek çok haber düşüyor Ethereum'la, Bitcoin'le ilgili. Mesela Dogecoin ne yapmış? Burger King'de köpekler için bir menü oluşturmuş Burger King. Bunu Dogecoin'le satıyormuş. Amerika'da galiba. Böyle bir haber var. Ondan sonra Binance A B D'de halka arzı değerlendiriyor, değerlendiriyormuş. Şimdi insanlar kriptoyu düşünce çok küçültüyorlar ya da çok değersiz gösteriyorlar. Aslında değersiz bir varlık değil. Binance A B D'de halka arzı değerlendiriyorsa çok bu olay çok değerli bir olay aslında coin piyasası için. Bunlar güzel haberler bence. Coin piyasasının önünü açacak haberler. Böyle pozitif haberlerin çıkması, olması bizi keyiflendiriyor. Şu an Amazon'la ilgili bir haber var. Bu, bu haber çok ilginç. Ee, önce Amazon kabul etti, sonra yalanladı gibi böyle spe, spekülasyona yönelik haberler bunlar. Aslında burada e, kimsenin bir şeyi kabul ettiği ya da reddettiğine dair hiçbir ibare yok. Fakat e, piyasaları manipüle etmek için E, piyasaları manipüle etmek için e, sürekli bu şekil haberler yapılıyor. Mesela şurası çok önemli. Okuyalım bakalım ne diyor burada. Amazon sözcüsü yaptığı açıklamada kripto paralara ilgimiz her ne olursa olsun kripto paraları ödeme aracı olarak kabul edeceğimize, kripto paralar için spesifik planlarımıza yönelik spekülasyonlar doğru değil. Yani kabul edeceğimize dair spekülasyonlar doğru olmadığı gibi spesifik planlarımıza yönelik spekülasyonlar da doğru değil diyor. Amazon'da alışveriş yapan müşterilerimiz için kripto para kullanımının neye benzeyebileceğine araştırmaya odaklanmaya devam edeceğimiz, edeceğiz diyor. Yani Amazon'da alışveriş yapan müşterilerimizin eğer diyor kripto parayla e, kullanımı diyor neye benzer diyor. Bunun için diyor araştırma, Ar Ge yapıyoruz diyor. Aslında burada güzel bir haber var. Ama insanlar bunu ya kökten iyici ya kökten kötücü gibi gördüğümüz için sürekli bir haberi ya iyi ya kötü kategori soracağız, sok-, sokacağız. Aslında burada olduğu gibi baksak pozitif bir haber ama maalesef işte böyle e, olaylara maruz kalabiliyoruz. Mesela Yellen'in açıklaması vardı. A B D Hazine Bakanı'nın e, kaç ayın yirmisinde yaptı, e, Temmuz'un yirmisinde. E, yine e, çünkü bu sabit coinler için düzenleyici çerçeve çağrısında bulundu. Çünkü coinler bizim hayatımızın aslında vazgeçilmezi. Onlar bizler kadar onlar da biliyor bu işi. Fakat e, finansal piyasalardan coin piyasasına e, çok ciddi bir kaynak akmasından çok kaygılılar. Çünkü e, düşünsenize hisse senedi piyasasının yarısının coin piyasasına kaydığını, coin borsasına kaydığını, hisse senedi piyasasını çok sarsar bu olay. Aslında çekingenlikleri var. Yoksa aslında bu düzenlemeleri çok hızlı bir şekilde yapabilirler. Ama belki de böyle olmasını istiyorlar. İnsanların biraz korkmasını, para yatırmamasını istiyorlar. Çünkü bu paraların şirketlere, bu paralara şirketlerin ihtiyacı var. Yoksa aksi halde bankalara yüklenirler ve bankacılık sistemine çok hırpalarlar. Bu şekilde hisse senedi piyasasında halktan topluyorlar, halka arzlarla bir şekilde finans ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bu tabii sistemin de işine geliyor, şirketlerin de işine geliyor. Bu şekilde yani benim söyleyeceklerim e, bu kadar. E, Yani hiçbir şey, yani her zaman doğru karar vereceğiz diye bir şey yok. Yanlış karar da vermiş olabiliriz şu an için. Ama bu böyledir yani. Herkes doğru karar verirse kim para kaybedecek? Herkes kazanırsa yine kim para kaybedecek? Birilerinin kaybedip birilerinin kazanması gereken bir piyasa burası, finansal piyasalar. O yüzden hep uyanık olmamız gerekiyor ve yatırımlarımızı çok akıllıca yapmamız gerekiyor. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler.